İyi dersler değerli öğrenciler. Şimdi sayfa elli sekizdeki soruları birlikte cevaplandırmaya çalışacağız. Evet, birinci soruda sol tarafta verilen rasyonel sayıları sağ tarafta verilen ondalıklı gösterimlerle eşleştireceğiz. Bakalım hangi sayı açıkta kalacak. Bunun için her bir rasyonel sayıda payı paydaya böleceğiz arkadaşlar. yedi bölü üçte başlayalım. Hepsi de gördüğünüz gibi eksi zaten. yediyi üçe şöyle bölelim. yedide üç iki kez var. iki çarpı üç altı. yediden altı çıkarsa bir. birde üç olmadığı için şuraya bir sıfır atıyoruz. sıfır attığımız için virgül. onda üç üç kere var. üç çarpı üç dokuz. Aradaki fark yine bir. sıfır attık. Tekrar virgül atmıyoruz. Zaten atmıştık. onda üç üç kere var. üç çarpı üç dokuz eksi bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı doğru on on şeklinde devam ediyor. Ve sağ tarafta da bölme işleminde şurası hep üç oluyor. Yani üç devreden. Bu nedenle bunun karşılığı arkadaşlar eksi iki tam üç devreden. dört bölü yirmi beşi bölmeden daha kolay şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Payda yirmi beş olduğu için bu payda yüz yaparsak işimiz daha kolay. Bunun için hem payı hem de paydayı dört ile çarpalım. Yani genişletelim. Eksi on altı bölü yüz olur. Buna nedir arkadaşlar? Eksi sıfır tam yüzde on altıdır. Evet, şimdi de onu on bire böleceğiz arkadaşlar. onda on bir yok. Ne yapıyoruz? Şuraya sıfır atıp virgül yazıyoruz ve burası yüz oluyor. yüzde on bir dokuz kere var. dokuz çarpı on bir doksan dokuz. yüzde doksan dokuzun farkı bir olduğu için buraya bir yazdık. Şuraya sıfır atıyoruz ama virgül atmıyoruz. Zaten burada virgül vardı. Bir sıfır daha atıyoruz ancak şuraya tekrar bir sıfır yazmamız gerekiyor. yüzde on bir dokuz kere var. dokuz çarpı on bir doksan dokuz. Yine arkadaşlar bakın aynı şekilde doksan tekrar dokuz diye devam ediyor. Şöyle yani burada devreden gördüğünüz gibi doksan olduğu için eksi sıfır tam yüzde doksan devrediyor. Yani şu bunun cevabı. En son on üç bölü doksanı bulalım. Bakalım ne çıkacak. on üçte doksan olmadığı için şuraya bir sıfır atıyoruz. sıfır virgül diyoruz. yüz otuzda doksan bir kere var. Aradaki fark kırk. kırkta doksan olmadığı için şuraya bir sıfır atıyoruz. Arkadaşlar zaten virgül var. Tekrar virgül atmayacağız. dört yüzde doksan dört kere var. Çünkü üç yüz altmış yapıyor. Aradaki fark bakın yine kırk oldu. sıfır attık. Tekrar bakın yine dört kez var. Bu böyle devam edip gidiyor. Burada devreden sayı dört olduğu için sıfır tam yüzde on dört ama dört ne yapıyor? Gördüğünüz gibi tekrarlıyor. Bu nedenle on üç bölü doksanın karşılığı bu. Açıkta kalan sayı da burada arkadaşlar şu oluyor. Onu işaretleyelim.
İkinci soruda az önceki soruda yaptığımız işlemlerin tersini yapacağız. Yani ondalık olarak verilen sayıların karşılığını rasyonel olarak bulmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ondalıklı sayılar devirli değil. Devirli olmayan sayılarda nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Şurada bir tekrar yapalım, sonra çözelim. Devirli olmayan bir ondalık gösterim rasyonel sayı olarak ifade edilirken gösterimdeki sayı virgül dikkate alınmadan rasyonel sayının payına yazılır diyor. Eşittir diyoruz. Paya ne yapacağız arkadaşlar? Bu sayıyı aynen yazacağız virgül yokmuş gibi. Daha sonra ne yapacağız? Şuradan devam edelim. Rasyonel sayının paydasına önce bir yazılır. Bakın biri yazdık. Daha sonra birin sağına ondalık gösterimin virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır konulur diyor. Virgülden sonra yani sağ tarafta bir tane rakam olduğu için bir sıfırlı olan onu yazıyoruz. Bir sonraki sayı eksi, virgülü dikkate almıyorum. Aynen yazıyorum. dört yüz on sekiz bölü diyorum. Virgülün sağında kaç rakam var? iki tane. Öyleyse paydaya yüzü yazıyoruz. İstersek bunu sadeleştirebiliriz. Kaçla? iki ile sadeleştirirsek iki yüz dokuz bölü elli. C şıkkı yine virgülsüz yazıyorum sayıyı. Virgülün sağında kaç tane rakam var? bir, iki, üç. Öyleyse payda nedir? bindir. Bunu da sadeleştirelim. Ne ile? iki ile. Payda beş yüz. Pay ne olur? elli, on üç, altmış üç. Özetleyecek olursak arkadaşlar sayıyı virgülsüz kabul edip paya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi paydaya da virgülün sağ tarafında kaç tane rakam varsa o kadar sıfırdan oluşan bir sayı yazıyoruz. Bir basamaklıysa on yazıyoruz. İki basamaklıysa virgülün sağ tarafı yüz yazıyoruz. Üç basamaklıysa bin yazıyoruz. İkinci sorunun diğer şıklarında, daha doğrusu devirli olanlarda biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz kuralı farklı arkadaşlar. Her bir şıkkı dikkatli bir şekilde yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Şöyle yapacağız. Virgülü ve üzerindeki çizgiyi hiç görmeyeceğiz. Yani yokmuş gibi kabul edip sayıyı yazacağız. yirmi beş. Üzerinde çizgi olmayan sayı ne ya da rakamlar? iki. ikiyi çıkaracağız. Payı bu şekilde oluşturuyoruz. Hatta diğerlerinde de önce bir onu yapalım. Önce payları bir bulalım arkadaşlar. Daha sonra paydanın kuralını söyleyeyim. Sanırım böyle daha iyi anlaşılacak. Virgül ve çizgiyi yok kabul ediyorum. doksan altı eksi. Üzerinde çizgi olmayan rakam ne? sıfır. Eşittir. Çizgiyi çizdim. Tabii şurada eksi var arkadaşlar. Onu unutmayalım. Çok da önemli değil. O eksiği zaten sonra da yazsak da olur. Virgülü ve çizgiyi yok kabul ediyorum. on üç, on iki eksi. Üzerinde çizgi olmayan sayı ne burada arkadaşlar? Virgülü de görmezsek yüz otuz bir. Eşittir diyorum. Burada da aynısını yapalım bir. bin altı yüz on üç virgül yok, çizgi yok. Eksi diyorum. Üzerinde çizgi olmayan virgülsüz halinin ne? yüz altmış bir.
Eşittir. Virgülü ve çizgiyi kaldır. yüz kırk iki eksi. Bakın arkadaşlar, virgülsüz yazdığımızda üzerinde çizgi olmayan ne bunun? bir. Öyleyse eksi bir diyorum. Eşittir. Eksi altı bin yüz yirmi yedi eksi üzerinde çizgi olmayan virgülsüz hali nedir? altıdır. Paylar bu şekilde oluşturuluyor. Payda kolay arkadaşlar. Payda da şöyle. Virgülün sağ tarafında devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Bir tane devreden olduğu için virgülün sağında bir tane dokuz. D şıkkında devreden iki tane olduğu için iki rakam devrettiği için doksan dokuz. E şıkkında bir tane devreden bir tane devretmeyen, öyleyse bir dokuz bir tane sıfır. F şıkkında bir tane devreden bir tane devretmeyen, yine bir tane dokuz bir tane sıfır. G şıkkında iki tane devreden olduğu için iki tane dokuz, bir tane devretmeyen olduğu için bir tane sıfır. En son şıkta üç tane devreden var. Öyleyse dokuz yüz doksan dokuz. İşin zor kısmını hallettik arkadaşlar. Gerisi zaten çocuk oyuncağı. Eksi yirmi üç bölü dokuz normal işlemler yapacağız. doksan altı bölü doksan dokuz. İstersek sadeleştirebiliriz üç ile. otuz iki bölü otuz üç. Evet, bu da eşittir. Eksi bin yüz seksen bir bölü doksan. F şıkkı eşittir. Eksi bin dört yüz elli iki bölü doksan. Eşittir. yüz kırk bir bölü dokuz yüz doksan. üç de sadeleşiyor ama çok da önemli değil arkadaşlar. Geçiyorum. Burası da eksi altı bin yüz yirmi bir bölü dokuz yüz doksan dokuz. Son olarak arkadaşlar bir tanesinin üzerinden tekrar edeceğim. Burada ne yapacağımızı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Virgülü ve çizgiyi görmüyoruz. Yani bakın sayıyı şöyle düşünüyoruz. G şıkkını anlatıyorum. sıfır yüz kırk iki. Bu sayıdan neyi çıkarıyoruz arkadaşlar? Virgülsüz halinde devretmeyen ne var? bir var. biri çıkarıyoruz. Paya yazıyoruz. Bölü diyoruz. Paydaya virgülün sağ tarafında, daha doğrusu ondalık kısımda devreden kadar dokuz. Bakın burada iki tane rakam devrediyor. dokuz, dokuz, iki, dokuz yazdık. Bir tane devretmeyen rakam olduğu için bir tane sıfır yazdık. Bu konu bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu sayfada son soruya geldik. Soruyu önce bir dikkatli okuyalım arkadaşlar. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi iki ile eksi üç arası dokuz eş parçaya, sıfır ile eksi bir arası beş eş parçaya, Ve sıfır ile bir arası on bir eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre sayı doğrusunda gösterilen A, B, C harflerine karşılık gelen sayıların ondalıklı gösterimi nedir diyor. Önce bu sayıları bir rasyonel olarak yazalım. A eşittir. Bakın eksi ikinin sol tarafında olduğu için eksi iki tam. Kaç parçaya bölünmüştü arkadaşlar? Eksi iki ile eksi üç arası. dokuz parçaya bölündüğü için paydaya dokuz yazıyoruz. Eksi ikiden sonra kaç adım atılmış? bir, iki, üç, dört, beş. Öyleyse pay beş. B eşittir. B eksi bir ile sıfır arasında olduğu için basit bir kesir bu. Negatif tarafta olduğu için eksi diyoruz. Kaç parçaya bölünmüştü? beş parçaya. beş. Bir adım atılmış. Öyleyse eksi bir bölü beştir B. C eşittir. sıfır ile bir arası pozitif. Öyleyse ne diyeceğiz? Kaça bölünmüştü? on bire. Paydaya on bir diyoruz. Kaç adım atılmış? bir, iki, üç. Pay nedir? üçtür. Şu sayıyı isterseniz tam sayılı kesri bir bileşik kesre çevirelim. Çevirmeden de olur ama çevirelim, fark etmez. on sekiz, beş daha yirmi üç bölü dokuz. Şimdi bunların her birini ne yapacağız? Ondalıklı gösterimini yazacağız. Eksi bir bölü beş. Hemen şu paydayı ne yapabiliriz? on yapabiliriz. iki ile genişletirsek, iki ile çarparsak pay ve paydayı eksi iki bölü on olur. Bu da nedir? Eksi sıfır virgül ikidir. yirmi üçü dokuza bölelim. Belki de devrilidir. Bilemiyoruz. yirmi üçü dokuza bölersek kaç kez var? iki kere var. on sekiz. Aradaki fark beş. beşte dokuz yok. sıfır attık. Virgül attık. ellide dokuz. beş kere dokuz. kırk beş. Yine bakın beş. Tekrar virgül atmıyoruz. sıfır. ellide dokuz beş kere. Bu böyle devam edip gidecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devreden ne? beş. Öyleyse bu sayının devirli hali eksi iki tam beş devreden. Şimdi de üçü on bire bölelim. üçte on bir yok. sıfır attık. Buraya virgül attık. iki kere var. iki çarpı on bir yirmi iki. Aradaki fark sekiz. sekizde on bir yok. Buraya sıfır attık. Tekrar virgül atamıyoruz arkadaşlar. Kaç kere var? yedi kere var. yedi çarpı on bir yetmiş yedi. Aradaki fark üç. otuzda on bir kaç kere var? iki kere var. iki çarpı on bir yirmi iki. Bakın tekrar ediyor durum. sekiz, sıfır. Yine yedi kere var. yedi çarpı on bir yetmiş yedi. Neyse devam etmeyelim arkadaşlar. Yani burada devreden de gördüğünüz gibi yirmi yedi. Öyleyse C'nin karşılığı sıfır tam yirmi yedi devreden. Böylece bu sayfayı bitirmiş olduk. Sırası geldiğinde diğer sayfaları çözüp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.